Ve Pakistan'dan gelen haberlerle devam edeceğiz. Şimdi Kurban Bayramı'nda Pakistan'da bulunan TİKA ve Kızılay yöneticilerinden oluşan Türk heyeti Pencap eyaletinde de ziyaret ve temaslar gerçekleştirdi. Pencap Başbakanı Şahbaz Şerif'in kabul ettiği heyet eyalette gerçekleştirilecek kalkınma projeleriyle ilgili görüş alışverişinde bulundu.
TİKA heyeti yaşanan sel felaketinin ardından yaralarını sarmaya çalışan Pakistan'a bir ziyaret gerçekleştirdi. TİKA Başkanı Doktor Serdar Çam, Kızılay Yönetim Kurulu üyesi Kamil Kolabaş ve beraberindeki heyet, Karipur'da Türkmen mülteci kampındaki kurban kesimine katıldı, ardından da Güney Pencap'a Muzaffergah'a geçti. Heyet burada TİKA tarafından yaptırılan yetimhane ve hastane ile TOKİ'nin 2010 yılında yaşanan sel felaketinden etkilenenler için yaptırdığı afet konutlarında incelemelerde bulundu. Daha sonra Pencap Eyaleti başkenti Lahor'a geçen heyet, Eyalet Başbakanı Şahbaz Şerif tarafından kabul edildi. Pencap Başbakanı Şahbaz Şerif, TRT Türk'e ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Türkiye ile Pakistan arasındaki işbirliğinin her geçen gün daha da gelişmekte olduğunu ifade etti.
Ambassador of Turkey to Pakistan,
Türkiye heyetinin bu ziyareti Kurban Bayramı'nda bizler için son derece anlamlı ve önemli.
Babur.
Türkiye'nin yeni Büyükelçisi Sayın Babur Girgin ve TİKA Başkanı ile Kızılay Yönetim Kurulu üyeleri bu ziyaretle bizleri onurlandırdı.
I'm very happy that the new ambassador has come. The outgoing ambassador, Baba Islam, did a very good job and a remarkable job to approach our brother to a higher level, and we have no doubt the new ambassador will take up this job and take our friendship and our brotherhood to much higher height everywhere.
TİKA Başkanı Sayın Serdar Çam'la gençlerimize yönelik eğitim ve meslek edinme kurslarıyla birçok farklı alanda işbirliği konusunda görüş birliğine vardık. TİKA'nın deneyimleri Pencap'tan tüm Pakistan'a yayılacak. Bu projelerle ülkemizin kalkınmasına büyük destek verilecektir. Bir kez daha sizin kanalınızla Başbakan Erdoğan ve Türk halkına teşekkür ediyorum.
Today we also met.
İkili heyetler arasında gerçekleştirilen görüşmelerde eğitim ve kalkınma projeleri ve işbirliği gerçekleştirilecek projelerde uygulanacak protokollerle ilgili detaylar şekillendirildi. Ziyaretin son gününde Eyalet Başbakanı Şerif'in konutunda hazırlanan protokoller düzenlenen törenle imzalandı. TİKA Pakistan Ofisi protokol çerçevesinde uygulamaya koyacağı pilot projelerle ilgili meslek eğitimi, personel eğitimi ve aynı zamanda tarihi mirasın korunması ve restorasyonlar konusunda Pencap Eyaleti ile birlikte çalışacak.
Ve şimdi canlı yayında İstanbul'da uzanıyoruz. Karşımızda TRT Türk temsilcisi Levent Öztürk var. Levent, hem bize kısa bir özet yapmanı isteyelim bayramın ve hafta sonunun Pakistan'da nasıl geçti, hem de elbette yeni haftadan beklentileri soralım.
Evet, öncelikle bayram açısından baktığımızda son derece sakin ve problemsiz, huzurlu bir bayram geçtiğini söyleyelim. Tabii bu arada Türkiye heyetinin ziyareti oldukça ön plandaydı. Özellikle ziyaretin son bölümündeki Pencap oldukça önemliydi.
Zira Pencap özellikle ülkedeki pilot projelerin gerçekleştirildiği, ardından tüm ülkeye yaygınlaştığı bir yer ve Şahbaz Şerif Başbakan, özellikle Pencap Başbakanı TİKA heyetinin bölge ziyaretinden son derece memnun görünüyordu. TİKA aslında Pakistan'da İslamabad ofisiyle ülke genelinde çalışmalarını sürdürüyor, ancak bu çalışmalar öncelikle sel bölgesinde yardım ve destekti. Ancak bundan sonraki artık çalışmalar kalkınma projeleri, özellikle eğitim alanında yeni projelerde hükümetle ortak çalışmalar, hem eyaletlerle hem de federal hükümetle. Bir de özellikle de son dönemde gündeme gelen Pencap, biliyorsunuz aynı zamanda Pakistan tarihinin ve uluslararası tarih açısından önemli eserlerin bulunduğu bir yer. Bu tarihi eserlerin korunması ve geliştirilmesi çalışmalarla ilgili de özel protokol imzalandı. Görünüyor ki önümüzdeki dönemde Türkiye ile Pakistan arasında Pencap başta olmak üzere birçok bölgede bu tür çalışmalar devam edecek. Bir başka önemli konu ise önümüzdeki hafta gündemini vuracak olan Nawaz Şerif'in Amerika ziyareti, şu anda temaslarını sürdürüyor. Kerry ile bir araya geldi ve çok olumlu mesajlar var iki taraftan da. Görünüyor ki önümüzdeki günler Pakistan'la Amerika arasındaki ilişkilerin daha da iyi gittiği bir döneme tanıklık edecek. Şimdilik aktaracaklarımız bunlar. Temaslarla ilgili gelişmeleri de önümüzdeki bültenlerde aktarmayı sürdüreceğiz bu kez.
Evet, İslamabad'dan aktardıkları için Levent Öztürk'e teşekkür ederek programın bu bölümünü noktalayalım ve hatırlatalım, Türkiye saatiyle 18'de yeniden karşınızda olacağız.